Çok iyi geri geldik. <clears throat> Ulan var ya düşmesem böyle almıştık.
Burada hepsi cross'lu bekliyor anasını satayım.
Nice oğlum.
Çok iyisin be. Oh. Enti.
Hadi be.
Ekonomi boz ya abi.
2 AWP'ler.
Hmm. K. Aha, smoke mu? Flash mı?
Hiçbir şey atma bence.
Ne bakacağız?
Of!
Oh.
<laughs> Vuruyor da oh diyor. <laughs> Kerem. Arkam var bir.
Arkan.
Aa, City'den. Ona da aynı pick.
Toptan atmış olabilir onu.
Aynı pick. City'den bak. City'den bakıyor. Aynı pick kanka. Koy cross'u önce. Ah be oğlum. Oğlum bir cross'u koy tamamen tam çık. AD AD yapıyorsun hala çıktı. Çıktı. D'ye bastı da çıkmış oluyor yani, anladın mı? Bir de A'ya basma.
Anladım. Tamam Berkçiğim.
Şimdi bir de yarak gibi bunu bekleyeceğiz. Neyse. Zey 3.
Sana alalım yani, almasa mıydık?
ayını kutlamış. 3. ayımız kutlu olsun. Abi nasılsın? İyisin, seviyorsun. Yayınlar demiş. Teşekkür ederim. İyi yaptınız ya.
Berkçiğim drop atabilir misin?
Güzel güzel.
Ya da Galil oynayayım ben.
Sana...
Mesko'ya AK at.
Dur bekle, bir şey yapmayayım mı?
Yo yo, bana atma.
2800 14 12.
Ben bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceksin? Söyle konuş bakayım bir.
Usta ben alırım bu arada.
Bir flash alın top mid'e.
Bir tane Eko mu geçelim ya? Bir tane Eko geçelim ya. Berk bir tane Deagle atsana.
Atıyorum.
Sağ ol canım. At hadi.
Bir tane daha attım.
Evet sana da attı. Ben iki tane flash aldım.
Revo almış.
Tamam tamam.
Ben de bir tane aldım.
Geldi.
Ben alabiliyorum diğer ele.
Mesko'yu bak.
Yoksa top mid'e ölme.
Aynen Mesko'yu çıkaralım bir de.
<clears throat> 160p yayın izliyorum. Aa, no, niye lan orada? Gelmedi 936p. Gelir gelir şimdi gelir. Yeni açtık yayından geldi ya yani. Lower dikkat.
Şunu hiçbir round yapmadılar ha B'ye.
Oha hala geliyor.
Mid sağ flash patlattım. Aha patlatamadım.
Vuramadım lan. 95. Lan adamı bir tane vuraydın lan amına koyayım.
Şu elini sikeyim.
<laughs> Revo.
Bekle bekle, sakin.
Zıplayarak çıktım ya.
Flash atacağım bir de.
Vuramam.
Oraya oynamayın oğlum.
Oha. Ya ananı sikeyim ya. Arka mı geldi? Ne oldu amına koyayım? Arka geldi.
Bir tanesi top mid. Şu mid'e bir tane flash'ını at. Kerem vursun onu Mesko. At onu. Hazır ol Kero.
Eyvah.
Bu nedir ya?
Lan vur bir amına koyayım.
Evet.
Pick at artık. Nice.
Eğer biri A'da biri B'de.
Biri bana yakın.
Long'dan A hızlı.
Biri City, biri City'di en son.
Long'dan A hızlı. Evet, biri A biri B. Hızlı A A. Bir yerden gidin işte short'tan mort'tan. Lan Mesko sen de C4 olmasaydı sen gitmeyecektin short'a.
Evet.
Ben baitleyeyim. Jose bekle.
Oğlum
Nice. Bu
Çok
Çok iyi.
anasını
kadar.
iyi, çok iyi. Smoke var mı sizde?
sikeyim, silahım sıkmadı lan. Attım.
At bir smoke'unu.
Bekle deyip attım.
Çok iyi. Çok iyi. Güzel smoke. Devam.
Al silahı, ben burada kaldım.
Short'a crossluyum.
Long'a otur, long'a otur.
Dönüyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Korusana beni short'tan.
Tamam bir şey yok.
Belki bu adamı üflemenin sebebi acceleration mı?
Long'a bakıyorum.
Değil. Normal spray atamadım yani.
Bak City'nin çıkmasına izin vereceğim ha. Ona göre.
Nasıl izin vereceksin?
Böyle buraya geçmesine izin vereceğim şuraya. Anasını sikeyim.
Oğlum kim zıplıyor? Adam mı
Geldi City.
Ben
zıpladı?
Geldi geldi.
bana koyayım ya işte.
Nice nice.
Abi dedim ya izin vereceğim diye.
Ekranımda simsiyah bir şey geçti dedim ona.
Niye izin veriyorsun? Kerem öldü.
Ya neden izin veriyor?
Onu pick atmaması lazım işte, izin vereceğim diyorum.
<laughs> Tamam.
Bilmiyorum, ben long'u tutuyorum oğlum.
Şuradan alt tünele bakmayı bilen biri alt tünele baksın. Ben B'ye bakacağım. 3B 3A gidin kalanlarda.
Ben bilmiyorum.
Lan oğlum Dark'a bakacağınız ya.
Hallederim.
Revo sen yaparsın.
Gece. Navi'de oynadı oğlum, çocuk yapacak tabii.
Bahsettiğin şeyi bilmiyorum oğlum.
Mesko flash istiyor musun?
Evet.
Tutuyorum.
Dark, şey lower lower bir lower.
Bir tane deep attım.
AWP dikkat.
Körüm.
Ya bu flash kimin?
Arabayı yakacağım.
Tamam Berk enter aldı. Sakin oynama, longa gösterme.
Tamam.
1B.
Üstten flash atacağım Jose.
Yo yo yo.
Fake attım.
Revo beklesene beni.
Tamam beni bırak burada.
Long'ta kalın, longa alın beyler, vermeyin
Tamam.
Yo yo ben buradayım ya, ben buradayım.
long. Tamam iki long kalın.
İflas kitledi. Ananı sikeyim. Ya sen tam bir gerizekalısın ya.
Buraya sikindirik bir smoke attı bunlar.
Info ver şimdi.
Ben buna ölürüm biliyor musun? Ben bu bait'i yerim yani.
Info.
Short.
Bir short açılıyor.
Infom yok şu an.
Açılmaz mı? O ben attım.
Tamam long aldınız mı?
Long biz.
Evet.
Long bizde. Berk bir de dikkat, lower girmiş olabilir, bilmiyorum.
İlerliyorum. Site. Oğlum niye yürüyerek vuruyorsun beni ya?
Sen niye açıktasın lan? Geçsene pite mite Jose. Elinde bir şey yok amına koyayım. Dikiliyorsun orada.
Smoke'tan şey yaptım ya. Baktım. Smoke bitti sonra.
Short iki site'e geçti bu arada.
Long AWP'ye de dikkat edin.
Site'de öldürdü.
Tamam bir beraber toplansanıza bak. Böyle durumlarda toplanıyorsunuz. Gidin bakayım bir.
Ben middeyim.
Tamam git adamın yanına.
Biri side beyler.
Gidiyorum.
Short'a bakıyorum da.
Revon da senin yanına gelmesi lazımdı veya Revon'un yanına birinin gitmesi lazımdı.
Smoke'um var, yanıcım var.
Oh be.
Vuramadım ya. Mid kapı bir. Oynayın şimdi amına koyayım. Entry'yi biz aldık. Duruma bak. 4v2. Çok iyi.
Smoke'da caz yapıyor.
C4'ü al abi.
Bir saniye.
Çok iyi Kero. Çok iyi move lan Mesut atarsan. Ah be oğlum atsaydın güzel olurdu biliyor musun?
Yapmayacağım, yapmayacağım.
Short.
Çok iyisin. Vur onu. Çık üstüne.
Abi vuramadım.
Short.
Saniye yok.
Yanına al.
Vuramadım vuramadım. Üstüne bastım da vuramadım.
Direkt C4'e koşsaydın keşke abi ya.
Açıldı adam o yüzden. Yani yanıcıyı geçti. Çekiyor muyuz?
Yok çekmiyoruz. Berk sen bunu al.
İstiyorsan
Sen bunu al, bir şeyler dene.
ben B'ye koşuyorum.
Tamam.
Küçük alıp. Bir tane de.
Tamam, B'de bekleseniz harbiden ya. B'ye gireriz en kötü. Ben şöyle lower'a bakayım. Giriyor mu girmiyor mu? Geçmedi. Şimdi geçiyor. Geçti bir. Neydi attım arkasına? Oynayın beraber.
Long yaktı.
Lower'ın üstüne çıkacağız. Nice.
Bravo beyler.
Öldü lower.
Bir flash attım. B oynayın. B oynayın. B oynayın. B oynayın. Körüm. Bunu götünden sikeyim. B oynayın.
Hiç utility'm yok.
Short açıldı.
Baksa baksa.
Kaçtım ben.
Vuracağım onu, siz devam edin.
Vurdum. O 26 vurdum.
Beyler flashlarınızı kullansanıza girerken.
Oğlum long'dan da rush yaptılar.
Bir tane vardı, attım ben.
Ya amına koyduğumun evlatları bile demiyor mu Ghost değiliz diye. Long'dan short'tan push yaptılar bizim B'ye gittiğimiz ilk defa.
Tünel.
Nasıl gitmiyor? Amını siktimin mermisi. AP alsaydım keşke.
Hadi bakalım çekelim bitirelim.
Buna kodumun ezik piçleri. Tamam, longa yakın doğduk.
Longa mı yakınız?
Evet.
Aynen kanka, longa yakın doğduk ya.
Bas long, atıyorum flashları.
O çocuğu salın ya, o çocuk iyi bir şeyler biliyor galiba.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah ya, 3 tane oyuncu geldi galiba ya buraya.
Bir tane short. Siz biliyorlar.
Oğlum herhalde.
Senin amına kodumun açıkta pik alıyorsun ya bir de.
Berk nerede öldün?
Top short başı short'ta.
Kapı smoke'unu attım.
Bak bak pezevenge bak.
Oğlum nereden sıkıyor bu? <laughs> Ya.
Midde.
<laughs> Kötü küfürler kullanacağım ya. Gel buraya hızlandıralım ya.
Biri yeşilde. Biri de sol yakın.
Sola da attım.
Gel.
Ay flash'a bak. Vuracağım şimdi.
Sol yakın.
Bırak abi ya.
Siktir git. GG'ymiş.
Of, güzel oyundu yine ya. Uzun bir aradan sonra CS. Güzel oyun. Hı hı.
Diren başta burada Berk.
Ben konuşmayayım konuşmayayım da.
Evet.
Amına koyayım, sürekli bana oynadı piç.
Of, 5 saatlik bir yayınımız olmuş arkadaşlar. Vallahi oynadın oynamadın. Evet Canberk. Vallahi gözlem yeteneğine hayranım ya senin bu.
<laughs>
Canberk ya koparıyor beni.
Evet abi. Arkadaşlar ben kaçıyorum.
O zaman.
9 dakika mı yazıyor? Harbiden lan. Aa, yayın düşmüş. Bunu silerim o zaman.
Düştü ya oğlum.
<laughs>
<laughs>
Devam etmişti ya. Dedim herhalde devam etti kaldığı yerden. Neyse o zaman öpüyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Bir odan devam. Yolla bizi Mertcan.
Okey.
Gönder bizi Mertcan.
Göndereyim abi.
Şemistan.
Video vardı. Yarına kaldı arkadaşlar kalan videolar.
<laughs> Şeyimizde.
O zaman yolluyorum.
Yolla o zaman artık.
Haydi bakalım.
Hadi görüşürüz chat.
Hadi bay bay chat.